Gül öğretmen o sabah sınıfının kapısında durdu. 10 Kasım. Koridordaki o her zamanki sessizlik bu kez daha da derindi. Saat 9'u 4 geçti. "Şimdi ayağa kalkıyoruz çocuklar. Hazırda bekliyoruz," dedi. Minik sandalyelerin gıcırtıları ve fısıltılar duyuldu ve tam 9'u 5 geçe o siren sesi yankılandı. Gül öğretmen gözlerini kapattı. Her 10 Kasım'da hissettiği o tanıdık sızı kalbine oturdu. Dolmabahçe'deki o odayı, zamanın durduğu o anı düşündü. Ama bu kez farklıydı. Gözlerini açıp sınıfına baktığında karşısında sadece öğrencilerini görmedi, geleceği gördü. "Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır." O an Gül öğretmenin omuzlarındaki yükün sadece hüzün olmadığını fark etti. Bu bir emanetti. Karşısında duran bu çocuklar onun eseri olacaktı. Atatürk, fikri hür, vicdanı hür nesilleri ona ve onun gibi öğretmenlere emanet etmişti. O 2 dakikalık sessizlik onun için bir yasa bürünmekten çıkıp bir yemine dönüştü. Siren sustu. Sınıfa derin bir sessizlik çöktü. Ön sıradaki Ayşe merakla parmağını kaldırdı. "Öğretmenim, Atatürk bizi görüyor mu?" Gül öğretmen gözlerindeki yaşı silip gülümsedi ve sınıfına baktı. "Hayır Ayşeciğim, o bizi görmüyor. O bize bakıyor ve bizim eserimizi, yani sizleri görmek istiyor. Bizim görevimiz de ona layık bir eser yaratmak." Her 10 Kasım'da sirenlerin hüznü bize atamızın en büyük emanetini hatırlatır. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Bugün o eser olan çocuklarımıza ve gençlerimize bakarken Atatürk'ün sadece aramızdan ayrılmadığını, aynı zamanda geleceğimize baktığını biliyoruz. Görevimiz onun fikri hür, vicdanı hür nesiller idealine layık bir eser yaratmaktır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının yıl dönümünde saygı, özlem ve minnetle anıyoruz.